Evet, merhaba çocuklar. Hadi bakalım atlayarak gidelim, beşi yapalım mı? Hadi bakalım. Bu arada ders kitaplarınızdaki örnekleri çözümsende sorularını yapmayı unutmayın. Oldu mu çocuklar konuları dinledikten sonra? Peki ben birkaç tane buradan çözeyim size. Bakın bu yine M ve U kalem ucu sorularından. Bakın şöyle M'yi belirginleştirdik, gördünüz mü? otuzda X'in toplamı, yani bakın sağa bakan ve sola bakan açıların toplamı. Yani burada sola bakan açıların toplamı sağa bakan altmış beşe eşitti. M kuralımızdı bu, hatırlayın. Şurada A, şurada B ise şurası A artı B'ydi. Buradan X'i çekeceksiniz. altmış beşten otuzu çıkaracaksınız. Evet. beş, alttan çıktı otuz beş değil mi? Cevap neymiş? otuz beş. Ay bu çok kolaymış ya. Evet. Böyle kolay soru mu olur hiç? Evet, geçelim şimdi şu. Bakayım bir şöyle şu. Bir de ben şu yedinci soruyu görüyorum. yedinci sorularda iki yolu var. Şu en alttaki C'ye, C'den geçen bir doğru çizin. Tamam mı çocuklar? Ve iki tane U harfi var bakın. Bu taraftan bir U harfi var. Bu taraftan bir U harfi var. Değil mi? Hatırlayın, U şeklinde olan iki paralel doğru ve U şeklinde olan iki açının içindeki açıların toplamı her zaman yüz seksendi. E burası yüz beş ise yüz seksenden yüz beşi çıkarın bakalım kaç yapar? yetmiş beş. Nasıl bulduk? yüz seksenden yüz beşi çıkardık, tamam mı? Peki yetmiş beşi bulduk mu şimdi? Bulduk. Peki bize ne soruyor burada? B C D'yi soruyor. Yani neyi soruyormuş? B C D, B C D şurayı soruyor. Buraya gelmeden önce şuradaki U, U'ya bakalım bakın. Görüyor musunuz? Şurayı bulalım çocuklar. yüz seksenden de yüz otuz dört çıkaralım. ondan dört çıktı altı, yediden çıktı dört, kırk altı yapıyor değil mi? kırk altı yaptı. Gördünüz mü? Peki çocuklar, şurada üç tane açı yok mu? bir, iki, üç. Bu üçünün toplamı doğru açı değil midir çocuklar? Üçünün toplamı ne yapacak? yüz seksen değil mi? kırk altı, yetmiş beş artı x toplayacaksınız. yüz seksen eşitleyeceksiniz. Oldu mu? Buradan da kırk altı, yetmiş beş, yetmiş beş toplayın. Sonra yüz seksenden çıkarın. Oldu mu çocuklar? X'i bulabilirsiniz rahatlıkla. Evet, hadi görüşmek üzere. Tekrar döneceğim. yüz doksan dokuz yapmayı ihmal etmeyin. Bir de yüz doksan ikide şöyle, e, yine açılarla, açıortayla ilgili sorular var. Bunları da mutlaka çözün. Oldu mu kitabımızdan? Evet, bakalım yüz doksan dokuz. Sonra niye çokgenlere geçmiş? Evet, pazartesi çokgenlere geçildi. Virüs E B A T V'de. Evet, bunları mutlaka çözün çocuklar. Tamam, ihmal etmeyin lütfen, olur mu? Ha bir de Ben şu soruyu da zamanımız yeterse şuna da bakalım. Çocuklar bakın burada ne diyor? L K O N'ye paralel. L K bakın şurası O N'ye paralel. Paralelliği şöyle oklarla gösterebiliriz. L X de O P'ye paralel. kırk ise demiş. Ee, evet M N X ile M O P'yi soruyor. M N X ile. O zaman önce nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. kırkın olduğu yerden. Bakın şöyle çevirin. Tamam mı? Şunu da uzatın. Şunu da uzatın. İki paralel doğru var. O zaman şurası kırk ise burası da kırk olmayacak mı? Yöndeşlikten. Gördünüz mü? kırk. Peki şu yanındaki açı ne olur? Toplamları yüz seksen olduğu için yüz kırk olur. Değil mi? Şöyle çevirelim. yüz kırkı bulduk. Yine bakın burada bir U kuralı var. Burası ne olur? kırk olur. Ne soruyor? M, N M X. N M X'i bulduk mu bakalım. N M X. Evet, neydi N M X? kırk zaten bulduk. kırkı bulduk. M O P'yi bulduk mu bakalım. M O P'yi. Evet, onu da bulmuşuz. Gördünüz mü? O da kırkmış. Evet, kırk artı kırk ne yapar? seksen yapıyor. Gördünüz mü? Bak bir daha anlatayım. Şöyle dönüyorsunuz çocuklar. Şu iki paralel doğrumuz var. Burası kırk sa o zaman burası da kırk oluyor. Şöyle çeviriyorsunuz. Tamam mı? Çevirdiniz değil mi? İki paralel doğrudan. E burası kırk ise burası da kırk olur. yüz kırkı bulmaya bile gerek yok. Zaten bize X M O'yu sormamış. Evet, sormamış. yüz kırkı sormamış. Bize neyi sormuş? kırkı N M X'i sormuş. Yani kırk bulduk. Niye kırk? Yöndeş oldukları için. Bu açıyla bu açı yöndeş. Şöyle çevirdiğimizde bakın yine iki paralel doğrumuz var. Bir kesen var. E şurası kırk ise burası da kırk olmaz mı yöndeşlikten? İkisi de kırk yaptı yani sonuçta. Tamam mı çocuklar? Evet, hadi bakalım. Ders kitabınızdaki örnekleri e, inceleyin ve mutlaka soruları çözün, oldu mu? Yine anlamadıklarınız olabilir. Ben e, zorların içinden seçerek yapmaya çalıştım. Sevgilerimle öpüyorum hepinizi.